Sayın seyirciler, toslamaya 3 saniye. 2, 1... Tos.
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur. Eller yukarı.
Olamaz.
Seni satıp çok para kazanacağım, çok.
Elbise lanetli. Kaçın.
Ne oldu kütük?
Elbiseyle ilgili anlatılan şeyler gerçekmiş. Eğer bu taşın içinden meşale çiçeğini çıkarırsak sen de ben de bu dertlerden kurtuluruz.
Nasıl olacak bu?
Köstebeklerin duayeni Köstan amca sayesinde.
Köstana karşılık köstebekler. Yakala şunları. Koş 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 koş. Çocuklar herkes içeri. Çabuk.
Üçüzler nerede?
Üçüzler.
Onları nasıl bulacağız?
Peşlerinden gidelim.
Uçağa binmiş gibiler.
Hey hey! Yeğenlerime bak be! Fırtına gibiler.
Niye gitti bunlar? Bağlantı yok. Sinyal alamıyorum. Aa, uçtu mu bunlar? Bu sefer ben kazanacağım. Bu sefer ben kazanacağım. <laughs>
Bu bebişler çok firfir.